Denizdeyken arkadaşının bacakları arasına geçtiğin oldu mu hiç?
Geçtim.
Bunu niye yaptın abi?
Çünkü eğlencedir yani, denizde ne yapacaksın ki?
Ne zevk alıyorsun bundan?
Bacak arasından geçmekten. <laughs> Yani insan doğası. Onun bacak arasından geçmek için yaratılmışız. <laughs>
Uçurumdan tam atlamak üzereydin. Durdun, aklına ne geldi?
Bacak arasından geçtiğim birinin <laughs> zirvede öleyim.
Armut almak için ağaca çıktın. Ağaçta Jennifer Lopez var. Ne yaparsın?
Artık söylememe gerek yok herhalde. <laughs> Uçurumdan atlarım. Evet. Löpet.
Beni yıka şeklinde bir yazı gördüğünde nasıl tepki veriyorsun?
Artık tepki vermiyorum. 20 yıldır bu yazıyı görüyoruz. Yani biraz da yaratıcı olmak lazım yani.
Bir dalga olsan ilk nereye vururdun?
Gerçekten zor bir soru yani. Çok bir seçeneğin yok çünkü karaya vuruyorsun. Ben bilmiyorum. Bir deniz, işte dünya yuvarlak ya, sürekli dönerdim ya hiçbir yere vurmadan herhalde. Öyle ne oldu, kaybetmiş kendimi bir şekilde. Öyle gerizekalı bir insanım çünkü yani. Bitiremiyorum, öyle bir problemim var. Bitiremediğim için sürekli dalga olarak devam ederdim hayatıma.
Elinde sopa olsa ilk kimi döverdin?
Tolga'yı. Olçaylı.
Seni sevmeyen ölsün mü?
Yok. Sevmiyorsa bana söylesin. Ben de onunla konuşmayayım yani. Ne birbirimizi şey yapacağız o kadar yani.
Vücudun en geri zekalı organı hangisidir?
Evet. Çünkü laf dinlemiyor yani.
İç çamaşırının kokusundan rahatsız olan biri o kokunun kaynağının kendisi olduğunu neden düşünmez?
Çok güzel soruymuş ya. Bana laf mı soktu şu an? <laughs> Bir şey mi kokuyorum?
Asla.
<laughs> Evet. Neden düşünmez? Yediremez insan kendine. Öyle her konuda insan hiçbir şeyi kendine yediremez.
Şu an cebinde nakit ne kadar var?
Çok az. 90. Çok az değilmiş.
Ölüleri görebilme ve onlarla konuşabilme yeteneğin olsaydı ilk kimle konuşmak isterdin?
Babamla.
Cehennemin çıkışında yazması muhtemel söz ne olurdu?
Yine bekleriz.
En çok neden korkarsın?
Yalnızlıktan.
Kendin olmasaydın kim olurdun?
Of, heykel böyle tahta oymacısı olmak isterdim.
Nerede yaşamak isterdin?
Küba'da.
En büyük kusurun?
Kusurum. Gereksiz şeyleri fazla düşünme. Her şeyi fazla düşünme.
En fazla keyif veren kötü huyun?
Her gördüğüm insanı kendi içimden inanılmaz derecede şey yapmak, yargılamak.
En çok kullandığın küfür?
Ya siktir yani. Yüksek ihtimal.
Şu anki ruh halin?
Mutlu.
Peki cennet kapısında Tanrı'nın sana ne söylemesini isterdin?
Çok ara verdim şu an. Soruyu bir daha sorabilir misin? <laughs>
Cennete gitsen Tanrı'nın kapıda sana ne söylemesini isterdin?
Cehennemin girişi yan tarafta.
O kadar cehenneme gitmeyi çok mu istiyorsun ya?
<laughs> Yok da herhalde ne bileyim, o kadar iyi bir insan değiliz hiçbirimiz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. <laughs>